Tabii ki birçok enteresan olaylarımız oluyor. Biz 20 yıldır bu işin içindeyiz. Olmadan tabii ki olmaz. İşte Aslan Bey mavi çaydan bahsetti.
Evet.
Ben de ondan bahsedeyim. Onunla alakalı
Hı.
enteresan olaylarımız oldu. Mesela müşterilerden bu çok mavi rengi çıktığı için boya olduğunu
Hı.
söylediler.
Evet.
Biz ilk zamanlar tabii biz de zorlandık bunu anlatmakta. Bazen maviye yakın bir renk çıkıyor. Bazen turkuaz bir renk çıkıyor.
Hı.
Bazen mavi çıkıyor.
Evet.
Dedik ki yani bununla alakalı endişeniz varsa biz işte kafelerde satılan yapay içecekler de vardır. Kuşburnu, işte ne bileyim oralet dediğimiz, işte kivi dediğimiz bu tür içeceklerin de toz içecekleri vardır.
Hı. Evet. Hı.
O içeceklerden yaptık bir bardak. Bizimkinden mavi çaydan bir bardak yaptık.
Hı.
Test yaptık. Dedik ki işte oralete ya da o kuşburnuya limonu sıkarsanız rengi açılmaz, değişmez.
Hı.
Çünkü yapay bir üründür. Bizim ürüne yaparsanız mavi çayın rengi pembeye dönüşür.
Evet. Ha, çok ilginç. Çok ilginç.
Yaptığımızda da evet, yaptığımızda da o pembe rengi gördüklerinde çok tuhaf mesela karşılamışlardı.
Çok ilginç.
Biz de ilk gördüğümüzde tuhaf karşılamıştık.
Hı. Çok, çok ilginç. Burada şey aklıma geldi.
Mavi çay zaten, evet buyurun.
Şimdi yani mavi çay mavi olduğu için yani genelde erkekler maviyi, kızlar pembeyi daha çok sever ya, daha yatkın ya. Yani o zaman böyle de tavsiye edebilirsin. <chuckles>
Tabii edebilirsiniz. Limon sıkarsanız içine pembe oluyor.
<chuckles>
O zaman kızlar içebilir. Limonsuz olarak da erkekler içebilir ama biz bitki çaylarımızda limon tavsiye etmiyoruz Mehmet Bey.
Çok ilginç. Hı.
Çünkü limon sıkıldığında bitkiye limon sıkıldığında mesela adaçayın rengini alıyor limon.
Peki neden? Hı. Evet.
Ihlamurun rengini alıyor. Mat.